Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Discord'da ne yaşıyoruz? Hadi başlayalım. Bakalım. İlk bir kantoşlar, bir dakika kankalar. Ha. Videodayım. Videodayım. Bakalım. Orada siz sunucumuza geldiniz mi? <coughs> Şimdi şu sunucuma bakayım. Kurallar. Aa. Ne oldu? Ne oldu kız? Ne oldu kız? Bir dakika düzenleyeyim. Ne oldu kız? Ne oldu kız? Hiç ya. Ok. Şimdi arkadaşlar benim kaç tane sunucum var göstereyim. İlk bu galaksi. Sonra şu kankalar. Sonra şu bir dakika. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, unuttumdur. Bir galaksi, bir de şu Gaca Kraliçe ya da Gaca Queen. Bir de şu kankalarım. TikToker. Bir de başka var mı? Başka yok galiba, bakayım. Aynen yok. Şöyle sileyim bildirimleri. Ha. Şimdi arkadaşlar şeye girelim. Kuralları okudunuz mu? Ah. Bakalım. Genel sohbet. Ben o hırsızın da bilmiyorum. Kanka. Yok yok, videoda demeyeyim. Dur ne diyeyim? Arkadaşlar ne desem ki? Bir dakika. O zaman şey diyelim ha buraya. Tabii çevrim içi varsa. Bakalım çevrim içi bir tek Pelin var. Tek Pelin'le ben mi varım?
Selam. Videonun içindesiniz. Selam, videonun içindesiniz. Neden böyle emoji koydunuz lan? Oğlum ben bu emojiyi istemiyorum lan. Çıkartın şu emojiyi. Çıkartır mısınız lan? Selam, videonun içindeyiz. Oğlum videonun içindeyiz derken neden böyle? Şimdi arkadaşlar en çok çevrim içi olan kulüp tabii ki de ne? Olsana. Heh, tamam. Kurallar kanalına niye gidiyoruz? Sağ. Bir cevap verin ya. Kimse sık. Bir dakika, yanlış yazdım. Bir dakika arkadaşlar. Ortak sunucular. He, bu bizim bildiğimiz bile değil. Hoş bulduk. Arkadaşlar baksanıza. Bayağı kişi var. Bu kadar kişi böyle. Ay kık rolündeymişim. Nasılsın, iyi misin? İyiyim. İyiyim. Sunucularda konuşuyoruz. Tun. Bir dakika, yanlış yazdım. Konuşuyoruz.
Olduğum sunucularda konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar Discord şikayet yok. Seviye sorumuzu bir deneyelim. İki defa yapacağız. Çünkü ben iki defa yapıyorum. Hadi bot ya. Bakalım. Rankım 218. Levelim 5 mi? Bir kere daha sonra bitiyor. Ya yavaş mod açıldı, Allah kahretsin. Mu? Evet. Yardımcı Büşra ne yazıyor acaba? Ya neden çıkın? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bakın, bak şurada ben evet yazmıştım. Yasak çıkarmışsın lütfen. Geldim ki yardım arkadaşlar, ben gidiyorum bıp. Ne yazacaklar? Nasıl yani? Arkadaşlar benim bu sunucuda istemiyorlar. Gidiyorum. Arkadaşlar umarım beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.